Arkadaşlar dün beni e, bir sevdiğim bir abiyle böyle muhabbet ediyoruz. Kendisi de böyle e, sucuk yapan birisi. Baharatları da Türkiye'den alıyor Hacı abi.
Evet.
E, sormuş orada. Demiş ki burada demiş çevrede en iyi baharatı, en kaliteli baharatı satan kimdi diye soruyor. Onu da bir adamın birini öneriyorlar. Gidiyor misal.
Mehmet amcayı öneriyorlar. He.
Oradan gidiyor kırmızı toz biberi alıyor çuval boyunda.
Evet.
Çünkü çok yaptığı için. Burada sucuğu yapıyor kendisi. Sonra tabii satıyor sucukları. Ee, bir müddet sonra arıyorlar tabii. Ee, diyorlar ki ya abi bu sucuğun içinden kemik çıkıyor diyorlar yani. Diyor ne suc ne kemiği lan diyor yani böyle bir şey olamaz. Kemiğin ne işi var sucukta diyor. Bunu kafaya takılıyor tabii on yirmi kişi arayınca aynısını söyleyince e, burada bir normal bir şey anormal bir şey var diyor. Hanımına diyor ki bir çorba yap bakayım diyor. Çorbayı yapıyor, o kırmızı toz biber de içine bol serpiyor yani. Tabii o kaynadıkça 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 e, dibe çekiyor.
Dibe çeker.
Kırmızı toz biberin içine adam ne kat, e, karıştırmış biliyor musunuz arkadaşlar? Tuğla. Tuğla öğütmüşler böyle.
Bir de ağır.
Bir de ağır, ağırlık yapsın diye. Şimdi normal şartta bunu şikayet etmek lazım. Ne yapacaksın abi mesela?
Onu benim önerim şu. O adamın dükkanına el koyacaksın. Devlet baba el koyacak. O dükkanı satacak, ona bir şey de vermeyecek.
Aynen. Atacak içeri atacak bir de onu bir de.
Tabii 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 cezası olacak.
Bir on sene bir insan zehirliyor çünkü.
on sene az. on sene az abi.
on sene direkt on sene verecek abi buna. Vallahi bak.
Az abi.
Bunu böyle yaparsa e, diğerleri de artık e, örnek e, alırlar.
Örnek.
Yapacak abi bunu. Mecbur yapması lazım. Yoksa e, Türk insanıyla baş etmek çok zor abi.
Aynen öyle. Bir de temiz esnaflarımız var. Onların yüzünü kara çıkarıyor bu adam.
Aynen.
Şimdi tertemiz insanın ne günahı var? Orada satanlar da var.
Dediğim gibi arkadaşlar çevrenizde ne kadar sorarsanız da sorun. Hangisi kaliteli baharat e, satıyor veya hangisi kaliteli e, malzeme satıyor diye genelde içine hile katıyorlar arkadaşlar. Bizim insanımızı
Yüzde yüzü değil de yani temiz insanlarımız da var.
bizim insanımızı var temiz insanımız onu da bulmak çok zor.
Tabii, tabii onları katmayalım. İstisna yani.
Çok zor be. Vallahi ne desek e, çok zor. Bir şey diyemem artık. Böyle şeyler duyunca var ya kafayı yesim geliyor.
Öyle.